Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoma geçmeden önce hatırlatmamı yapayım istiyorum. Kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olmayı, beğeniyorsanız beğeni atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi şöyle modelimin zürafasını yine hazırladım. Şöyle bir tane zürafa yaptım. Zürafanın üzerine geri döndüm. Şimdi ben buraya bir tane pırpır yapıyorum hanımlar. İpimi biraz kısaltayım. Bir tane daha pırpır yapacağım. İkinci pırpırımı. Şimdi bu baştaki pırpıra bir tane düğüm atacağım hanımlar. Şöyle ipimi uzatıyorum. Şimdi şuradan iki tane zürafa sayıyorum. Şöyle uzaklaştır. Bir iki zürafa sayıyorum. Üçüncü zürafama şöyle ipimi uzatıyorum. Serbest bırakarak şöyle bağladım. Tekrar bir tane daha zürafamı yapıyorum. Bu modeli eğer yaparsanız hanımlar bir günde bir baş, bir buçuk baş, iki baş yapabilirsiniz. Şöyle bir tane daha yapıyorum. İkinci pırpırımı yaptım. Tekrar ikinci pırpırımın üzerine şöyle ipimi atıp düğüm atıyorum. 2 3. zürafaya şöyle ipimi uzatıyorum. Şimdi tekrar bir tane zürafa yapıyorum. Zürafamın üzerine tekrardan geri dönüyorum. Bir, ikinci pırpırım.
Düğüm attım ve üçüncü zürafaya ipimi uzatıyorum. İki tane zürafa yapıyorum. Şöyle şöyle geri açayım ben. Tekrar şöyle 2 3. zürafama ipimi uzatıyorum. Modelimin altı bu kadar yeterli herhalde. Bir tane daha yapayım. Bir tane zürafa yapıyorum. Zürafamın üzerine geri dönüyorum. İki tane pırpır yapıyorum. Bir tane daha yapayım ben. Şöyle yaptım. Şimdi baştaki pırpıra düğüm atıyorum. 2 sayıp 3. zürafama şöyle ipimi bağlıyorum hanımlar. Ben şimdi bu ipimi buradan keseceğim. Modelimin üstüne geçeyim. Bakın şöyle hanımlar. Şimdi hanımlar şöyle ipliğimi geçirdim. Düğüm attım. Şimdi bir tane zürafa yapıyorum. İki tane yapıyorum. Bir, ikinci zürafamı yapayım.
Şimdi şu ikinci zürafanın üzerine düğüm atıyorum. Ve bunun üzerine bir tane pırpır yapacağım. İkinci zürafamın üzerine bir tane pırpır yapıyorum. Şimdi aşağıya geri dönüyorum. Bir tane daha pırpır yapacağım buraya. Ve bunu buradan şöyle kesiyorum. Şöyle düzelteyim. Şimdi yeşil mavi yaparsam pembeyi şuradan bağlayacağım. Şuradan ipimi geçirdim. Şöyle. Şimdi bir tane pırpır yapıyorum. Pırpır yaptım. İkinci pırpırımı yapıyorum. İkinci pırpırımın üzerine düğüm atıyorum. Ve buraya bir tane pırpır yapacağım. Pırpırımın üzerine hanımlar. Şöyle. Ve şöyle aşağıya geri dönüyorum. Bir tane daha pırpır yapıyorum ve bunu buradan kesiyorum. Diğer yeşil maviyi de atayım, ben kameramı açayım hanımlar. Evet hanımlar, bugün de videomun sonuna geldim. Bugünkü modelim de böyle çıtı pıtı bir modeldi. Ben izlediğiniz için teşekkür ederim hanımlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.